Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir online maç ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, rakibin gelmesini bekliyoruz. Güncelleniyor diyor. Bugün beş büyük ligin, yani Türkiye'de içine kattım, e, şampiyon olan takımların oyuncularıyla sahaya çıkacağız. Her takımdan üçer tane oyuncu koymaya çalıştım arkadaşlar. Bir rakip gelsin, konuşmaya devam edeceğiz. bin iki yüz yirmi dokuz derecelik bir rakip geldi. Bir Türk oyuncu. Hemen şöyle form durumumuza bir bakalım. Tamam, form durumumuz fena değil. Çok iyi değil ama çok da kötü değil. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. Fena değil. Onayla dedik, maçımıza gidelim. beş büyük lig dedim arkadaşlar. İngiltere, İspanya, e, Fransa, İtalya ve Türkiye'yi de kattım tabii ki. Türkiye'den Trabzonspor, İngiltere'den Manchester City, İspanya'dan Real Madrid, e, Fransa'dan Paris ve İtalya'dan Milan. Her o takımdan üçer tane oyuncu seçmeye çalıştım arkadaşlar. Gerçekten e, ligler sona erdi. Şampiyonlar belli oldu. İtalya'da Milan, İngiltere'de Manchester City, İspanya'da Real Madrid, e, Fransa'da Paris, Türkiye'de de Trabzon zaten şampiyon olmuştu. Şampiyonluğu ilan etmişti. Maalesef ligler bitti ama mobil oyun hala çıkmadı. Gerçekten bu da çok can sıkıcı bir şey. En azından tarihi belli oldu biliyorsunuz. Ayın yirmi dokuzunda oyun bakıma girecek ve ayın ikisinde, iki Haziran'da da oyun çıkacak inşallah, bir aksilik olmazsa. Rakip takımın vuruşuyla başladık ama ne yaptı o? Topu bana verdi. Değişik bir başlangıç oldu. Biz de şöyle bir ileriye doğru vuralım. Rakibe verelim topu. Centilmen bir şekilde. Şimdi Gullit. Gullit önüne geçebilecek miyiz? Casemiro, aman hata istemiyorum. Kevin De Bruyne. Bakasetas. Mbappe, bir verkaç yaptık. Yapamadık. Yarım kaldı. Bir daha verdik. Olmadı. Olmadı. Top bizde mi? Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Harika bir gol. Basma, tekrar izleyelim. Kevin De Bruyne hemen nereden baksanız bir otuz metre var. Yani aşağı yukarı otuz metre. Muhteşem bir füze geldi Kevin De Bruyne'den. Gol yok hoca. Oo, Di Maria, Angel Di Maria güzel bir şut. Tehlikeli geldi rakip takımda. Maça muhteşem başladık. Kevin De Bruyne'nin harika golüyle. Bizde mi? Bir verkacımız var mı? Çok kötü pas attım be. Mbappe, Lewandowski'nin çok arkasında kaldı. Şimdi Che, Rafael Varane. Tabii yeni oyunun çıkmasıyla birlikte oynanış tamamen değişecek. Yepyeni bir oyun bizleri bekliyor arkadaşlar. Kylian Mbappe. Araya şimdi girebildik mi? Girdik. Lewandowski. Mbappe. Lan şu, şu takımına kontrol edemedim bir an için.
Alphonso Davies şimdi. Pavard girebilecek miyiz? Araya girdik. Romagnoli. Bakasetas. Ortaya döndük. Offside'a kalma. Kylian Mbappe bir aşırtma. Topun dibine çok güzel girdik be. Kaleci yattı. Yatar yatmaz dibine girdik orada. Akıl dolu güzel bir gol oldu. Hafif dokunmak yeterli oluyor zaten. Kaleci yaklaştığı zaman hemen direkt yatıyor. Çok fazla aşırtmaya basmanıza gerek yok. Eğer kaleci ayağınıza doğru yatıyorsa çok yüksekten atmanıza gerek yok yani. Offside var mı? Offside. Lewandowski. Tam orada verkajımızı yapıyorduk ama Lewandowski offside'a kaldı. iki sıfır öndeyiz. Maça güzel başladık. Güzel başladı maç. Dumfries. Angel Di Maria. Top bizde mi? Hayır. Romagnoli vale kaleye doğru gitse goldü. Romagnoli kontrol edemeyecekti orada topu. Gravenberch kullanacak. Köşe vuruşunu Hernandez'i ön direğe çektik. Davies gelişine vurdu. Defanstan sekti. Kalemizde tehlike devam ediyor. Kalemizde tehlike. Gravenberch kullanacak. Paslaşarak mı kullanacak? Fake olabilir mi? Di Maria. Di Maria! Kevin De Bruyne'nin golüne Di Maria'dan harika bir cevap. Gerçekten güzel gol. Angel Di Maria. Güzel uzak köşeye doğru. Çok güzel plase. Di Maria'dan. Helal. Güzel gol. Casemiro hemen cevap verirsek çok güzel olur. Veremedik. Bir kontra. Santra bug'ından bir yararlanmak istedim. Yok artık. Pavard. Biraz sakin. Biraz sakin arkadaşlar. Biraz sakin arkadaşlar. Casemiro. Yaptık mı verkacımızı? Yaptık ama geride kaldı biraz. Ruud Gullit. Alır mıyız? Alamadık. Şimdi bizde mi? Lan topu alamıyoruz bir türlü. Camavinga. Şimdi bizde Marquinhos, Mbappe, Robert Lewandowski ama orada Lewandowski koşamaz ki oradan. Atsak bile önüne. Hayır, şurada hata istemiyorum. İlk yarıyı gol yemeden bitirmek istiyorum. Heh, tamam. Güzel. Hatta bir gol bile atabiliriz. Lewandowski çok ağır mı kalıyor yoksa pası mı çok kötü atıyorlar oyuncular oraya? Hayır ya, hayır, ilk yarıda gol yemek istemiyorum. Hata gelmedi orada. Bitiyor ilk yarı. iki bir önde kapattık.
Yani topa sahip olmayla isabetli pas oranı dengeli diyebiliriz. Aynı diyebiliriz hemen hemen. İlk yarıdan üç gol çıktı. Harika iki gol var. Di Maria'nın golü de gerçekten güzel ama Kevin De Bruyne'nin muhteşem otuz metre füzesi, yani aşağı yukarı otuz vardır bence diye tahmin ediyorum. Haydi bakalım ikinci yarıya gidelim. beş büyük ligin şampiyon olan takımların oyuncularıyla sahaya çıktı. Kylian Mbappe bir santra bug'ı olur mu? Kylian Mbappe santra bug'ından da yararlanmış olduk. Messi, Di Maria, Di Maria, Kurto güzel bir plase denedi orada. Casemiro, biz alabilir miyiz? Alamadık mı? Bizde kaldı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne biraz fazla açıldı ayağımdan. Top fazla sürdüm. Yani topu çok sürdük. Talimat komutu verdim ama ee, şut talimatını çok fazla ayağında sürdü topu. Tabii ki çok fazla ayağından açınca da kontrolü kaybetmiş olduk. Lewandowski ve bugün ne, niye böyle kötü oynuyorsun sen? Robert Lewandowski. Bizde. Taç bizim. Taç bizim. Pavard. Ortada güzel bir boşluk. Bakasetas. Kevin De Bruyne. Mbappe. Offside var mı? Bakasetas'a gitti. Aslında Lewandowski'yi düşünmüştüm ama dediğim yere atamadım. Top yine bizde. Kevin De Bruyne. Pasımızı aktaramadık. Bizde kalır mı? Kalmadı. Gravenberch orta sahada bir topu kapma mücadelesi. Şimdi bizde. Güzel ver kaç. Robert Lewandowski kendisini affettiriyor. Artık bence fişi de çekiyor gibi geldi bana. dört bir oldu. Robert Lewandowski'nin golüyle. Ferran Torres. Gullit. Bizde. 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 Hayır Gullit. Ronaldo affetmedi. Ronaldo'nun önünde kaldı ya. Beleş gol gibi oldu biraz sanki ama.
Güzel paslaşmalar. Bakasetas biraz ağır kaldı. Aha, asist mi oldu bana? Yok. Asist olmadı. Casemiro. Kevin De Bruyne. Ah be, önüne alamadı ki. Marquinhos sakin. Casemiro sende. Casemiro biraz ağır kaldı. Marquinhos dön aşağı. Pavard. Hayır, Gravenberch. Hatalar. Hatalar. Abi o topu nasıl alamadım ben? Benim önümdeydi. Ben topu aldım zannediyorum oyuncuyla. dört üç oldu ya. Vay arkadaş. Ee, Bakasetas bitmiş. Musiala'yı alalım. Karim Benzema'yı alalım. Neymar'ı alalım. Neymar'ı gizli forvet yapalım. Şöyle. Tamam. Bu şekilde devam edelim. Haydi bakalım. Benzema'nın vuruşuyla maça başladık. Benzema kaçıyor musun? Top gelir mi bize? Gelmedi. Hata gelir mi? Top bizde mi? Gelmedi. Di Maria şimdi. Lan adam üç birden, şey dört birden comeback mi yapacak ya? üç birden. dört ikiden pardon. Yala. Bir ver kaç. Karim Benzema offside var mı? Be, offside. Alphonso Davies. Artık son saniyeler. Neymar. Karim Benzema. Bir ver kaç yaptık. Offside var mı? Yok. Karim Benzema. Karim Benzema abi de benim pastada payım olsun dedi. Beşinci golü attı. Karim Benzema. Artık tamamen ümitler suya düştü bence. Ferran Torres. Ve maç bitiyor. beş üç kazanıyoruz. Eren Günal kardeşim eline sağlık. Gerçekten güzel maçtı. Di Maria ile attığın gol özellikle çok iyiydi. sekiz altı altı beş yani ortada bir maç. Ee, birbirimize çok da üstünlük sağladığımızı e, düşünmüyorum. Yani oyun bakımından topa sahip olma ve isabetli pas oranlarına baktığımız zaman dengeli ama skor manasında toplam sekiz gollü harika bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şampiyonları tekrardan tebrik ediyorum. Milan'ı, Real Madrid'i, Paris'i, e, kimi saymadık, Manchester City ve Trabzonspor'u tekrardan tebrik etmiş olduk. beş e, büyük ligin oyuncularıyla bir challenge yapmış olduk. Videomu burada noktalandırıyorum. Challenge fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.